Buralar bak.
Çok çirkinsin.
Böyle
Öyle de.
çirkin.
Çok çirkin hem de. Yeah.
Oh.
Oh baby. Hazır mısın? Sese doğru.
Gelin çocuklar.
Gelin gençler, ne oynuyoruz oğlum?
Hello neighbor.
Hello Neighbor iki Kazım Usta geri dönüyor. Alfası çıktı daha yeni, bugün az önce mail geldi bize iki saat önce. Dedim ki Egemen Kaan'la hemen bir inceleyelim bakalım nasılmış. Tabii ki bu alfası, yani alfa demek, dur anlatırım. Bıdı bıdı yok. New game diyoruz. Bakalım bir Kazım Ustamız geri dönecek. Yani bildiğimiz Hello Neighbor serisinin ikincisi. Ama bu alfası, yani ön sürümü, deneme sürümü gibi bir şey. Daha önce biliyorsunuz Guest vardı.
Ben gözlüğü çıkartmıyorum.
Tamam, sen çıkartma gözlüğü. Daha önce Guest oynamıştık biz. Bu ne?
Evet.
What is going on? Hı? Aa! O Guest'teki şey. Karga adam gene. Hello Neighbor Guest'teki karga adam var. Ben acaba şeyi merak ediyorum. Niye bu kargaya bu kadar taktılar? Acaba bizim Kazım Usta karga usta mı oldu?
Ateş.
Evet, ateş yandı orada. Ee, biz yerel bir araştırmacıyız. Araştırmacı gazeteciyiz. Öyle söyleyeyim ben size. Ve e, bu komşumuzun evini gözetliyoruz. Açık bir dünya var. Daha önceki oyundan farklı olarak da oh, e, yapay zeka var. Yapay zeka sürekli bizim hareketlerimizi taklit edebiliyor falan. İzliyor yani. Burada bu ne? Dürbün mü aldım? Bu ne? Kamera. Bir şeyler aldım ben. Neye basınca çıkıyordu onlar? Ha, taba basınca çıkıyordu. Bak bak. Dürbün. Buradan bir şey almışız. Tamam, biz şu dürbünümüzü elimize alalım. Bu video bir inceleme videosu. Ön inceleme gibi bir şey olacak. Ee, bakacağız. Etrafa bakacağız neler var. Önce hemen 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 hiç bıdı bıdı etmeden bir eve bir girelim. Hava değişiyor mu? Yalnız görüntüler çok iyi değil mi ya? Grafikler efsane olmuş yalnız. Onu söyleyeyim. Bayağı bir geliştirmişler.
Vay.
Sadece şeyi bir düşürebilir miyim ben? Dur bakayım. Ee, kontrol diyeyim. Sensitivity mouse. Biraz düşürelim şunu. Hatta biraz daha düşürelim şöyle. Back diyelim ve continue dedik. Evet, şimdi daha güzel oldu. Selamun aleyküm Kazım Usta. Oh. Şimdi bu karga var içeride. Karga usta var. Ama nerede? Aa, yalnız grafikler hakikaten güzel değil mi oğlum? Ama sen gözlüğünü çıkart çıkart babam ya.
Evet.
<laughs> Gözlükle oynayamazsın sürekli. Şimdi burada bir ocak var. Aa! Ocağı yakabiliyoruz. Yay. Bunları da alabiliyoruz. Her şeyle etkileşime girebiliyoruz. Bir ses mi duydum ben?
Karga neredesin karga? Karga... O ne? Oh! Yukarı doğru çıkayım. Aa, kapalı burası. Aa, geliyor, sesi geldi. Sese doğru geldi oğlum. Aa! O nereden geldi? Aa, bizi attı dışarıya. <laughs> Gördün mü?
Ölme yok, güzel.
<laughs> Evet, ölme yok bunda. Ama ne? Demek ki orada kapalı yerdeymiş bu. Bir anda çıktı. Ben bir daha bir gideceğim ya. Selamünaleyküm. Karga. Dur tamam tamam, kaçıyorum kaçıyorum. Kaçıyorum. Kaçtım. Kaçabiliyor muyum bakayım? Geliyor mu? Gelebil... Geliyor mu? Geliyor mu? Ha baba.
Geliyor.
Vallahi geliyor.
Kaç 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 kaç.
Aa, çöpü aldı gidiyor. Gel buraya. Seni gidi. Karga. Aa, çöpü aldı içeri gitti ya. Aa. İnceleyeyim bakayım ne yapıyor bir. Bana mı geliyor? Bana gelmiyor.
Evet.
Aa, gitti tamam. Sanki bizim Kazım Usta kargaya dönüşmüş gibi hissettirdi bana. Al bakayım sen şunu. Atamadım da. Aa, düştü gördün mü? Sana bu şey yapabiliyor muyum ben? Gel buraya. Aa, gelme gelme vazgeçtim. Gelme gelme.
Yakalasın bir yakalasın.
Tam yakalasın.
Ne yapıyor?
Ne yaptı? Aa, bacağımdan tutmuş sürüklüyor beni. Çekil bırak seni gidi pis karga. Karga. Aa, nasıl atıyor beni, <laughs> fırlatıyor oralara ya. Şimdi bu evde keşfedeceğimiz şeyler var. Tekrar söylüyorum. Bugün burada evet böyle bulmaca falan çözmeyeceğiz de biraz mevzuları anlamaya çalışacağız.
Ama iki katı var değil mi?
Kısacası. O fırın.
Geliyor geliyor.
Kaçarım ben de, nereye geliyor? Gelemedi ki. Nerede ki o? Neredesin pis karga?
Gör geliyor.
Dur şöyle etrafı da görmüş olalım. Bu arada işte yapay zeka oldu. Ay. Aa, burada ilginç bir şey var. Dur bakayım. Bismillah. Buraya gelemez artık. Baksana eve ya.
Gelebilir.
Çok değişik bir ev olmuş. Bu arada süper bir beğeni bekliyorum sizden. Yorum yazmayı da unutmayın. Oo. Oğlum nereye? Wow. Gizli bir yer. Bir şey var mı burada?
Yok.
Yok, bu şişeler ne işe yarıyor acaba? Tamam. Yavaş yavaş öğreneceğiz tabii ki. Çözeceğiz. Şuraya zıplayayım.
Vay.
Oo, aa, arka bahçesi.
Odanın içine girsene bir.
Nerenin?
Saçmaladım.
Şuranın.
Evet.
Borunun mu?
Evet.
Tamam, dur bakayım. Girebiliyor muyum? Ay, ay, ay. Ay tutunmadı. Ay düştüm. What happened? Neredeyim ben?
Burası neresi ya? Borular falan var ya, çok ilginç. Bunlar ne? Ha biz bu arada gazeteci olduğumuz için kaçırılan insanlar varmış. Onların peşindeyiz. Yani neler oluyor, kim ne kaçırıyor falan diye onları şey yapıyoruz, arıyoruz, araştırıyoruz daha doğrusu. Hop! Bir de tutunabiliyoruz artık. O güzel bir şey. Bir şeyleri atlarken tutunabiliyor. Mesela şuradan çıkabiliyor muyum ben? Ha bak, tutunarak çıkıyor, gördün mü? Bak. Buradan da buraya o zaman. Yes. Tamam, buradan buraya tutunur musun? Aferin be. Aa, şey yapmadı, gitmedi. Şu kutuların üzerine çıkabilir miyim sence?
Ya kutu beyaz yeni.
Hop! Aa! Bir daha.
Kutu beyaz yeni değil mi?
Aa! Oğlum ben gitgide çıktım yukarılara. Neredeyim ben? Aa, kablo var bir tane. Bak buradan kablo gidiyor şuraya. Ha, burası arka tarafıydı evinin. Neredesin? Karga dayı. Ka Ka Kazım Karga. What? <gasps> Oh! Duş alıyoruz. <laughs> Ah, çıpıdık çıpıdık çıpıdık. Mis.
Ama çok saçma bir duş.
Niye?
Suyunu tüketelim.
Aa, burada bir şey yok. O ayak sesi. Aa, burada bir şey var bak. Bir şey mi bastım?
Hayır, basmadı.
O mu geliyor yoksa?
O geliyor.
O geliyor.
Ya da bilmiyorum.
Nerede ki o? Peki ona bir şey fırlatabilir miyim ben ya? Gelince. Dolapta bir şey var mı? Yok. Acaba ne yapacağız ya? Şura ne?
Saklanıyorsun.
Aa, yes. Karga Kazım Usta.
Bu üst kata nasıl çıkıyoruz?
Oğlum böyle çıkıyoruz da üst kat kapalı. Baksana. Üst kata şurada bir şeyler var mı? Yok. Ay ay, arkamdan gelmiş.
Geliyor. Sesi duydu çünkü.
Ah, atma beni, atma beni, bırak beni, bırak beni. Terbiyesiz. Oo, nereye fırlattı? Vay arkadaş ya, hiç istemiyor evinde bizi. Gel ya gel. Senden mi kaçacağım? Yok mu girişi? Bu evin bir yerinden. Şurada var bak. Hayır. <laughs> Çok hızlı geliyormuş oğlum bu. Bırakır mısın beni lütfen? Please. Please bırak beni. Ama şey ya. Hemen tekrar başlıyorsun ya, o güzel bir şey. Bırakmıyor da. Bırak. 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 Seni gidip...
Bırakamaz.
Aa, evine götürdü bu sefer. Pis karga, ne yapıyorsun? Aa. An. Hala geliyor bak. Ne yapıyor?
Biz bırakırız.
Aa.
<laughs>
Çıldırmış. Günlük hayatına devam ediyor. Tamam.
Hayır. Lan çamura mı takıldım ben orada? Niye düştüm? Ya bırak beni, saçmalama ya. Niye çamura takıldım ben?
Ama atınca düşüyorsun.
Ben oyuna girerim. Ben var ya kedi gibiyim. İstediğin kadar at beni. İstediğin kadar at. Zıplarım o çamurdan geçerim. Ne oldu, yakalayamıyor musun? Üst taraf açık mı? Ay bir şey açıldı. Tuzaklar kurmuş bana. Ya neden açık değil burası? Buraya girmemiz lazım.
Geliyor.
Nereye geliyor?
Hemen.
Tuzak kurmuş bana, bir şeylere bas. Ya bırak beni ya, bırak.
Sana poşet attı, sonra da aldı seni.
Evet oğlum çöp attı bana ya. Bırakır mısın beni? Peki tamam.
Ya bu ne güçlüymüş ya.
Evet oğlum bizi var ya öyle bir fırlatıyor ki. Peki bir şey diyeceğim. Şunun üstüne çıkabiliyor muyum? Aa çıktım. Buradan buraya. Ha yes. What?
Hello Neighbor'da hiç öyle olmaz.
Yeah. Evet oğlum o tırmanma şeyi yoktu.
Parkur yaparsın yapmak için.
Aa gizli odaya geldik. Oh. Yavaş yavaş gideyim. Allah'ım bir sürü bir şey var burada. Ne? Selamun aleyküm. What? Aa kapıymış orası. Ben de diyorum ki demir hayır attı beni ya. Demirin içinden nasıl bizi tuttu diyorum. Ama merak ettim ya. Oo birçok yere gidebiliyoruz. Belki faydalı bir şey buluruz oğlum etrafta. İşimize yarayacak bir şey vardır belki. Şuraya bir tırmanabilir miyim? Evet. Bir işe yaramadı. Peki tamam. Dediğim gibi zaten inceliyoruz biz bunu. Ee, tekrar oraya gidelim. Üst kata çıkalım değil mi? Bizi or- orasını yarım bırakmayalım. Aa! Benzin istasyonu bu Guest'te vardı. Hello Neighbor Guest. Hatırladın mı?
Yani hello guest.
Evet, Hello Guest. Ama kapısı
Kapalı.
kapalı. Ama biz bunu açabilir miyiz acaba bir yerden? Bir şey fırlatıp. Benim yok muydu eşyalarım? Aa! Her bizi yakaladığı zaman eşyalarımızı da alıyor bizden. What? What? Hop! O merdiven var gibi değil mi orada sanki? Tutunabiliyor muyum?
Tutunamıyorsun.
Neden? Aa!
Aa.
Lütfen çık çık çık. Çık çık çık. Bu kadar çıkabiliyor. Aa dur bakayım.
Çıkmaya çalış bir daha.
Ha oraya zıplamıyormuş. O kendim de zıplıyorum bir yandan. Gölde yüzelim mi azıcık?
Evet.
Bu ne? Alamıyorum. Kitap var. Ee, o. Kamp eşyaları.
Benim
Dur bakalım. Bismillah. Höbeley. Cumburlops.
Ne?
Su yok oldu. Hokka, hokkabazlık yaptım. Okus pokus ve su gitti gördüğünüz gibi.
Ben suyun içi, ben suyun içinde yüzmüyorum. Çok saçma.
Evet oğlum. Bunlar oyundaki minik şeyler, hatalar. Aa!
Gitti gitti. Kedi. Allah. Ne yapıyor bu kedi? Çok tatlısın sen. Çok tatlısın. Aa, mama mı vereceğiz bunu acaba? Bir şeyim yok ki ama ne vereyim? Al kolumu falan ısır. <laughs> Ay, buna bir şey vereceğiz demek ki kediye. Nasıl çıkmıştım ben şuradan? Çık. Yay. Sonra çık. Yay. Sonra höbeley. Bak gördün mü? Bak. Aa, eşyam yok. Aa, ben orada... Oo! Buradaymış. Ben ta, ta şu karşıda sanıyordum. Gitti mi sence? Aa!
Kapattı.
Yapay zekaya bak. No! Gördün mü? Ben buradan geliyorum diye burayı kapattı.
Bence bizi gördü.
Gördüğü için mi kapattı diyorsun?
Evet, bizi gördü bence.
Terbiyesiz. Nasıl öyle hemen?
Bence bizi gördü.
Tamam. Bu arada bizim karakterimizin adı Quentin. Yani şu oynadığımız karakter Quentin'miş. Araştırmacı gazeteci Quentin. Yukarı kapalı mı? Değil. Bir daha deniyorum.
Zaten hiçbir şey yapmadık. Evet, evet.
Görmesin bizi. Çıksana. Yok değil mi burada?
Yukarıda babam, yukarıda.
Oradaki ne? Ne yapıyor orada?
Orada.
Orada mı? Karga mı o? Evet karga. Ee, sessiz sessiz şöyle gitsem. Aa! Bulmaca var burada. Geldi. Yokum. Yokum yokum git sen. Kafana atarım. Görmüyor bizi. Değil mi? Yokum ki yokum ki. Aa, görmedi, şaka mı bu? Süper. At. Etrafa bir bakalım şöyle bir. Oo! Yine gizli kontrol odası burası galiba. Bura ne? Oh! Ay! Geliyor, geliyor, geliyor. No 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 no. Kaçtım, kaçtım, kaçamadım. Nereden? Çıkış nereden? Göremiyorum. Görmüyor bizi.
Geliyor.
Bulamayacak bizi. Saklandım, çok kötü.
Olur.
Şuradan kaçarım ki. Aslında. No! <laughs> Ağzının içine daldım. <laughs> Kaçabilirdim ama merak ettim. Aa, üstte gizli yerler vardı, gördün mü? Bu ne? Şurada bir şey var mı? Yok. Hızlıca bakalım. Aa, burada... Ah, şişe ya, bırak şimdi. Ateş, basınç. Oo, bir şeyler yakmam lazım. Geliyor. Alamıyorum. Alamıyorum. Bunları alamıyorum. No no gelme.
Şunu atabiliyor muyum? Bakayım. Yakaladı. Olsun olsun. Şeye bakacaktım. O at... Ne oluyor be? <laughs> Dışarı poşetledi bizi. Çöp gibi attı dışarıya vallahi. Tamam sen takıl orada. Ben bir şey kontrol edeceğim. <gasps> Aa! Kaçtım kaçtım kaçtım.
<laughs>
Sadece bakmak istiyorum etrafa biraz. Saklan. Aa, saklanabiliyorum.
Ama gene takılacak.
Perdenin arkasındayım. Ne yapıyor? Takıldı. O zaman tamam takılsın. Sen orada takıl. Aa, burada bir şey koyuyorsun. Oradan gidiyor o zaman. Gibi bir şey. Bu ne? Dolap.
Evet.
Şimdi şunu yakabiliyor muyum? Merak ettim.
Yakabiliyorsun.
Aa bak. Basınç arttı mı? Aa, burada fişler falan var. Prizler var. Kafaları yedi orada bak. Ee, bize etrafı biraz süzmüş olalım. Bir çalar saat var. Kafasına atarız yine. Burayı açamıyoruz. Şurası. Oo! Bu ne? Kablo! Dur şunu bir atayım.
Ama oradan seni yakalar.
Yakalar değil mi oğlum? Bu taraftaydı.
Evet.
Dur. Bir şey deneyeyim son kez.
Bu taraftan gidelim.
Takıldı mı o? Hala. Evet takılmış. Şu kabloları falan takabiliyor muyum? Aa takılmıyor. O zaman jeneratör gibi bir şey mi takacağım acaba bu fişleri, prizleri? Aa peki. Devam edeyim şu tarafa doğru. Aa buraya bak şey çizmiş.
Hello neighbor.
Evet.
Zaten sana onu gösterecektim.
Kazım Usta. Seni kim çizdi buraya Kazım Usta? Oyunun kendisi de çıkacak büyük ihtimalle. Buna devam etmemizi de istiyorsanız sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz. Abone olmayı sakın unutmayın. Yeni, yeni videolardan haberdar olmak için. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri. Kalp kalbin içinde.
Bak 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 bak. Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.